Bak orada açık var ya, onu kapalı yap.
Anladım abi. Aga be. <laughs>
Oradan gitme.
Anladım abi.
Abi tüm tuş kombinasyonlarını yazar mısın? Şu an merak ettim.
Hele bir kar... Burası acaba öyle mi ya? Merak ettim.
Başın döner gibi oluyor ya. Böyle sağa doğru veya sola doğru yatıyor ya. Dengelemeye çalış kendine. Yani tek seferde gitmeye çalışma.
Anladım abi.
<laughs>
<laughs>
Durmak da fayda etmiyor. Direkt düşüyorsun.
Bir gitsene.
Alo, geliyor mu sesim şu an?
Fener T T.
Hele bir...
Geliyor mu sesim?
Geliyor la geliyor.
Oğlum söyleyin bari geliyor mu?
Ana gidiliyormuş lan buradan.
Git şuradan. Git git.
Gidiliyormuş buradan rahat bir şekilde.
Oğlum kamera var lan bunda.
Gidiliyormuş. Ne anladın?
Adam gidiyor la.
Burası öyle değil. Hadi gelin.
Ne anladın yurdaki ne anladın?
Afiyet olsun, afiyet olsun. Çökerek gideceksin diyorum abi. La çalmayın ıslık.
Anladım.
<laughs> Oğlum.
Lan.
<laughs> Aa bunlar bir de orada yürüseler var ya sıçtılar abi. Aşağıda başına neler gelecek şimdi onun. Adam şuradan geçemedi ya. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Çekil. Çekil önümden.
Aşağısı çok güzel değil.
Çekil önümden. Çekil önümden valla bak.
Arkamda da biri var, onu nasıl halledeceğim? Ön kolay da. Bak adam yolu buluyor. Koş o tarafa.
Ulan o ne?
Burada sandalye var. <coughs>
Oturmam lazım hemen. Kaset varmış.
Her gördüğünün üstüne oturma. Anam o ne?
Ananı avradını.
<laughs>
Allah!
Allah. <laughs>
Ananı la.
Ana korktum. <laughs> Ben ayrı korktum, o ayrı korktu. Aşağı düştü çocuk ya. Benim yüzümden. Sesimi duyuyor musun? Oğlum kimse kalmadı burada. Can, Enes. El fenerini mi kullanıyor? Işıklar söndü. Ben de atlayacağım. Anneni tipe bak. Ne kap.
Ah ananı. Zaten aşağı inecektim, şaka yap. Ha, aşağı düşünce ölüyormuşsun. Öldünüz mü lan siz aşağı düştüğünüzde?
Yok be sen de.
Evet.
Aa. Bu kadar kilometre yüksek uçağa düştük ölmedik. Ayıp.
Tek. Ben nereye
Oğlum kimse kalmadı burada. Can, Enes. Kamerayı açtım ben.
Şimdi kapat. O yaratık görünce açıl. Gel seni. Enes abi öldü mü? Nereye gitti bu?
Aha burada saklandım. Ben C'ye basınca kimlik gösterecek sandım.
Hoppale.
Ananı!
Annem. Geldi vallahi geldi. Geldi geliyor.
Gel gel koş koş abi.
Ananı sikeyim. Kamerayla niye yürümeye çalışıyorsun orada ki?
Ha, kapı açılmıyor. Aa, arkada merdiven varmış lan.
Geldiğimiz yere gitmiyor mu la bu?
Arkada aşağıya geri inin.
Niye oğlum, gelsene.
Çıksana.
Ya gelsene.
Oğlum çıksana.
Abi geldiğimiz yer burası yani.
Ne yok oğlum, geldiğimiz yerdeymiş.
Bir çık artık çık.
Can kafana bir kafa atarım var ya.
Çık artık ya hayatımdan. Bu ne? Ne yapıyoruz burada boş boş boş?
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu, ben de bizimkilerden biri sandım. Huy. Aha. Lan. Beni de alın. Bir tane yaratık var.
Nerede?
Ortalığı aç.
Koşun. Koşun şuraya girek.
Koşamıyorum. Ha, tamam. Koşamıyorum.
Yaratık var, geliyor.
Çık lan çık lan.
Yaratık varsa o da benim lan. Hayırdır lan? Gel.
Yaptım ya. Ciddiye almamız lazım.
Gel buraya gel.
Hayırdır lan? Gel lan. Hayırdır kardeş gel.
Çekil önümden, çekiyorum, kamerayı alıyorum, çekil.
Gel.
Aa öldü ya, yemin ederim.
Çık sen gireyim çık.
Öldü mü?
Help me diyor da.
Gebersin bırakın ya.
Gel. Geldiler ha. Herhalde yukarıda sesleri geliyor. Yaratık değilse.
Lan geliyorlar. Burada değiliz. Pardon buradayız.
Tamam.
Oğlum ıslık çalın da bilelim lan.
İbo iyi misin? İbo gemi falan görüyor.
Sabahtan beri çalıyor, sabahtan beri öldünüz sandık sizi.
Bot mod görüyor. Bana bak İbo gemi görüyor.
Dedim oğlum ben. Ağaç maaş görüyorum amına koyayım.
Ot görüyor.
Tamam.
Gel burada çıkış diyor, gemiye gidiyor.
Yok muydu içecek bir şey vereydin adama.
<laughs> Yok, bandaj var bir tek.
İçiyorum bir işe yaramıyor amına koyayım.
Bura.
Oo, 10 numara mekan.
Ha sıçtı.
Işığı yak.
Kesin burada gideceğiz.
Ne diyor? Bakım koridorundaki vanayı açın. Kör varlıktan kaçın. Kör de var.
Kör mü?
Kör mü? Ses çıkarma.
Görse sesimizi duyuyor evet.
Konuşmayın ha!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Ölün ölümünü.
Bağırma lan.
La bağırmasana trey. <laughs> Hepsi troll ya, hepsi bir şey yapıyor. Şu dolaplara aha aha saklanmaç.
Lan sus sus.
<laughs>
Kör oğlum kimden saklanıyor amına koyayım?
Kör olabilir, sese geliyor. Aa!
Sesime doğru gel.
<laughs>
Aa.
Wow. Aha geliyor.
Gel bana ne oluyor lan?
Geliyor.
Can bir bok gibi gene de. Bir girsin.
Kör varlık.
Kaç amına koyayım.
Kapı açtılar, kapı.
Kaç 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 kaç.
Oğlum neyden kaçıyorsunuz? Hiçbir şey yok ki orada.
Yaratık doğdu.
Geldi geldi.
Ağzını senin çocuk. Alo buradayım. Canavar köşede saklanıyor. Körsün biliyorum ama sesini duyuyorum bak. Oğlum sen beni...
Hoş geldin Makro, ben konuşabilirim gerçi, sesim gitmiyor ki.
Lan kardeş pusuya düşürdü bu beni.
Öyle basıyoruz basmıyoruz.
Hemen şurada bak.
Lan sus da gitsin.
Aynen aynen gelmiyor sesin.
Beyler bu sesine odaklı, siz çıkıp gezebilirsiniz. Şu an benim üstümde duruyor. Sesime odaklı. Ben sürekli konuşuyorum. Şarkı falan söylesem lan. Iiii mailini verdim lan ben bunun. Bakmıyorum lan ben buna. Iiii. Beni kaldırın. Oyundan alt F4 çekeceğim. Ben bir daha gelmek istemiyorum. Lan o kim takip eden kimse oraya gidiyor. Alo.
Piç kurusu ben ne yaptım oğlum? Oğlum ben ses mi çıkarttım? Beni nasıl yakaladın? Sen hani kördün? He?
Can canım.
Ayağımın dibinde duruyorsun amına, nasıl yakaladın?
Oğlum bu hani kördü anasını satayım.
Kaç amına. Kaç. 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 Canını seven kaçsın. Gel gel buradayız. Hani bana kapat anını. Kaldım. Gelme. Gelme.
Gıtlık var mı gıtlık? <clears throat> Lan pişt. Lan şş, oh.
Allahu Ekber.
Oğlum. Ananı. Ananı. Tribe girdim.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz nereye? Bassak gidelim koridordan gel. İleri gidiş var.
Kulağım. Koş koş. Koşmasana.
Yanlışlıkla oldu.
Nasıl bir yanlışlık o? Taşta.
Kaç kaç kaç.
Öldüm lan.
Sen niye öldün amına?
Ne bileyim öldüm. Ne oldu? Kafamı mı vurdum? Ne yaptım? Ben nasıl düştüm ya? Harbi ben nasıl düştüm? <laughs> Nasıl düştüm?
Sus sus.
Ah, ah kaldı. Vanayı mı çarptım?
<laughs> Olabilir.
Vana aç diyordu bak görevde. Bakım koridorundaki vanayı aç. Abi koridordaki vanalara bakacağım. Vana alacağım.
Aleykümselam.
Aa bandaj buldum. Bandaj buldum.
İyi iyi, bende yoktur zaten.
Kız da buldum.
10 numara. Aha vana. Vana demiş motormuş, aha vana orada. Çeviriyorum, koru beni.
Çevir çevir. Ağzına sıçayım. Tövbe. Bir de suratım var belanı sikeyim.
İkimiz de giremezdik ama. Ne oldu, vanayı açtık. Kaç tane vana var? Bir tane mi?
Bir tane kaldı. Sus sus gülme. Gülme gülme. Gülme.
Öyle bir yürüyüşüm var ki.
Gülme işte.
Tıslama lan. Gitti herhalde. Ulaşırsa birini kaldır.
Öldüler herhalde.
Bunlar öldü. Öldüler.
Nereye gidiyor? Gelin lan, nereye gidiyorsun?
Geliyor bunu.
Lan.
Yapma.
İşte. Bir şey arıyordum ışığı.
He ya, ışığı da sakat yere koymuşlar. <laughs> Geliyor.
Ananı sikim, harbi geliyor. Aa, öte öte öte. Dolaba atladım ya.
Töbe töbe diyorlar.
Nereye? Geliyor. Gelmiyor. Yemeyeceğim. Ha? Ne o? Kim geçti? Dur dur dur. Beni kaldır. Beni kaldır. Al şunu, beni kaldır. Bandaj bırak. <laughs>
<laughs> Ben niye öldüm amına koyayım?
Allah, kapatma. Lan dur, kapatma. Dur da bandajı bulayım, dur.
Akıl sağlığım bitmiş benim. O yüzden öldüm zaten. Geliyor. Kim geliyor? <laughs> Kim?
Kim o? Beni de kaldır.
Arkadaş
Buraya bir yere bandaj bırak. Bandaj bıraktım buraya bir yere. Yok.